Türkiye'nin dış politikasında etkili olan bazı gelişmeler şunlardır. bin dokuz yüz otuz öncesi nüfus mübadelesi, Patrikhane sorunu, Musul sorunu, yabancı okullar sorunu, bin dokuz yüz otuz sonrası Milletler Cemiyeti'ne giriş, Balkan Antantı, Sadabat Paktı ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Buna göre Türkiye'nin amaçlarından hangilerini hedeflediği savunulabilir? Birinci öncül dünya barışına katkı sağlamak kesinlikle sağlanır sevgili arkadaşlar. Burada özellikle Milletler Cemiyeti'ne girme olayı zaten dünya barışını korumak ve katkı sağlamak için oluşmuş bir durumdur. Dış güçlerin iç işlerine müdahale etmesini engellemek de yine burada Türkiye'nin hedeflediklerinden bir tanesidir. Özellikle burada patrikhane ve yabancı okullar konuları dış güçlerin iç işlerimize müdahale etmesini engellemek için ortaya konulan konulardır. Sınırların güvenliğini sağlamak da yine burada hedeflenir. Özellikle burada Sadabat Paktı ve Balkan Antantı sınırlarımızı korumak adına yapılan olaylar ve gelişmelerdir. Bu yüzden üçünü de alırız. Cevabımız D şıkkıdır.
Verilen bilgilerden yola çıkılarak Musul'un İngiltere'ye bırakılması misak-ı milli sınırlarından taviz verildiğini gösterir. Milletler Cemiyeti'ne üye olunması ise uluslararası alandaki başarılara, barışa katkı sağlandığının göstergesidir. Sınır güvenliğine önem verdiği için Balkan Antantı ve Sadabat Paktı ile Batı ve Doğu sınırlarını güvence altına almıştır Türkiye. Ancak sınırlarını genişletmek için girişimlerde bulunduğuna dair herhangi bir bilgiyle karşılaşmamaktayız. Doğru cevap şıkkımız C'dir. Verilen bilgiden yola çıkılarak yabancı okullar sorununun Türk-Fransız ilişkilerini kopma noktasına getirdiğini söyleyebilmek mümkün. Çünkü Fransız okulları bu sorunu e, körüklediği için Fransa ve Papalığın soruna dahil olması üzerine e, artık ilişkiler kopma noktasına gelmiştir. Bunun yanında Türkiye'nin bir iç sorunu olan konu uluslararası alanda artık e, tartışılmaya açılmıştır. Bakın bu okulların uymak istememesi biraz önce de altını çizdiğimiz gibi papalığın soruna dahil olmasına neden olmuştur. Papalığın dahil olması konuyu uluslararası bir alana taşımıştır. Ayrıca Türkiye milliyetçi ve birlik beraberliğe yönelik bir politika izlemiştir. Milliyetçi olduğunun ispatı Türkçe tarih, coğrafya derslerinin Türkçe ve Türk öğretmenler tarafından okutulması ve Türk müfettişlerce okulun denetlenmesidir. Ancak Türkiye'deki yabancı okulların sayısında büyük bir azalma yaşandığını söyleyebilmek mümkün değildir. Doğru cevap şıkkımız C'de karşımıza çıkmaktadır.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Türkiye'nin boğazlar üzerindeki etkinliğinin arttığını söyleyebilmek mümkün. Çünkü Boğazlar Komisyonu kaldırılarak yetkileri Türkiye'ye devredilmiştir. Bu şekilde dış güçlerin Türkiye'nin iç işlerine karışmaları engellenmiştir. Türkiye'nin dış politikadaki otoritesi artmış çünkü komisyon kaldırılmış ve yetkileri Türkiye'ye devredilmiştir. Ayrıca Türkiye'nin Ege ve Marmara'daki güvenliği de artmıştır. Çünkü boğazların iki yakasında asker bulundurabilme ya da ticaret gemilerinin geçişine izin verirken savaş gemilerinin geçişine sınırlamalar getirme Türkiye'nin e, tamamen bu bölgedeki güvenliğiyle ilişkiliyken isterse boğazları kapatabilme hakkı da savaş durumunda Türkiye'ye tanındığı için Türkiye'nin bölgedeki güvenliği sağlama konusundaki yetkileri artırılmıştır. Doğru cevap şıkkımız her dört öncülünde bulunduğu D şıkkıdır. Verilen bilgilerden yola çıkılarak Türk hükümetinin Musul konusunda milli değerleri esas almaya çalıştığını söyleyebiliriz. Çünkü Türk hükümeti diyor ki e, Musul halkının çoğunluğu Türktür. Bu nedenle Türkiye'ye bırakılması gerekmektedir. Bu milli değerleri esas aldığını gösterir. Musul sorunu Lozan Antlaşması'nda e, çözüme kavuşturulamamıştır. Bakın daha sonrasında yapılacak karşılıklı görüşmelerle halledilmesine karar verilmiştir. Musul'un yeraltı kaynakları bakımından zengin olması tabii ki batılı devletlerin dikkatini çekmiştir. Bakın İngiltere bölgenin zengin petrol yataklarına sahip olması dolayısıyla burayı bırakmak istememektedir. Ancak Musul sorunu İngiltere'nin çıkarları doğrultusunda çözüme kavuşturulmuştur bilgisine verilen diyagramdan ulaşmak mümkün değildir. Lozan Antlaşması'nda İngiltere'nin çıkarları doğrultusunda çözüme kavuşturulmamıştır. Daha sonrasında yaşanan gelişmelerle bu durum İngiltere'nin çıkarlarına hizmet eder bir hale gelmiştir. Doğru cevap şıkkımız A'dır. Mustafa Kemal'in Lozan'la ilgili sözlerinden yola çıkılarak bütün meselelerin Lozan'da çözümlenemediğini söyleyebiliriz. Çünkü yakın bir gelecekte şimdiye kadar çözümlenmeyen meselelerin kesin olarak çözümlendiğini görmek istiyoruz diyor. Demek ki Lozan'da tüm sorunlar çözümlenememiştir. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ün problemlerin çözümünde barışçı bir politika izlediğini söyleyebilmek mümkündür. Çünkü bakın burada anlaşma yoluyla, görüşmeler yoluyla dostça çözüm bulunacağından ümit duyduğunu söylüyor Mustafa Kemal. Bu nedenle ikinci öncüle de ulaşılır. Çünkü dostça çözümden ümit duyması, ümitlenmesi barışçı bir politika izlediğini gösterir. Ancak Lozan Barış Antlaşması'ndan kalan meselelerin günümüzde de devam ettiğine dair herhangi bir bilgi bulunmadığı için doğru cevap şıkkımız bir ve ikinci öncüllerin yer aldığı B şıkkıdır.
Gözlerimizi kapayıp yalnız yaşadığımızı varsayamayız. Memleketimizi bir çember içine alıp dünya ile ilgisiz yaşayamayız. Tam tersine ileri uygar bir millet olarak medeniyetinin alanının üzerinde yaşayacağız. Bu yaşam ancak bilim ve teknikle olur. Bilim ve teknik neredeyse oradan alacağız ve her millet bireyin kafasına koyacağız. Bilim ve teknik için sınır ve şart yoktur diyor Mustafa Kemal. Yani dünyadaki değişim ve gelişmelerin yakından takip edilmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü bakın uygar bir millet olarak dünyaya ilgisiz yaşayamayacağız cümlesinden çıkarıyoruz. Ayrıca değişen şartlar içerisinde çıkar ilişkilerini esas alarak farklı ülkelerle dostluk kurmaktan da bahsediyor. Çünkü bakın diyor ki gözlerimizi kapatıp yalnız yaşayamayız ve e, değişen şartlar içerisinde kiminle daha fazla e, çıkarımız uyuşursa onunla bir dostluk ilişkisi kurabileceğimizden bahsetmekte. Bunu da her milletin kafasına koyacağız diyor. Çağın şartları bilim ve tekniğin önemini de ortaya koymakta. Ancak uluslararası ilişkilerde tarihi dostluk ve düşmanlığa göre hareket edilmesi gerektiği üzerinde durmuyor. Yani Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlılarla düşmanız diye günümüzde de düşman olmak gibi bir hedef koymuyor Mustafa Kemal Atatürk. Bu durumda doğru cevap şıkkımız B olarak karşımıza çıkıyor. Verilen bilgiden yola çıkılarak Türkiye'nin stratejik bir öneme sahip olduğu söylenebilir. Bakınız deniliyor ki stratejik önemi artan Türkiye. Ayrıca Türkiye'nin dış politikada yayılmacı bir siyaset izlemediğini söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Türkiye'nin politikası ülke sınırlarını korumaya dayalıdır bakınız. Ayrıca Türkiye'nin uluslararası politikada etkinliği artmıştır. Çünkü Türkiye uluslararası toplantılar ve ziyaretlerle dünya devletleriyle iyi ilişkiler kurmuştur. Ancak Lozan Antlaşması'nın İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması nedeniyle etkinliğini kaybettiğine dair herhangi bir bilgiyle karşılaşmadığımız için doğru cevap şıkkımız D'de karşımıza çıkmaktadır.